Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım süper bir gün geçiyorsunuzdur. Zamanında kolayca düzeltebildiğiniz on basit hata diye bir video yapmıştım. Şurada bir yerde vardır o da. Onun ikincisini çekiyorum diyebiliriz. Bu videoda rank fark etmeksizin yapıyor olabileceğiniz birkaç tane hatadan ve bunları nasıl daha iyi yapabileceğinizden bahsedeceğim. Hatayı değil yani, nasıl diğer türlü düzeltebileceğinizden. Bir de iki tane bin iki yüz elli V P çekiliş var. Yine onunla da açıklamadan ve sabitlenmiş yorumdan katılabilirsiniz. Çok da uzatmadan videoya geçebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
미안해서 어쩌나?
Birincisi, özellikle saldırıda oynarken default oynayabilmek. Yüksek ranklarda dahil çoğu kişi nedense bunu uygulamıyor. Peki ne bu default? Türkçe'ye bence standart olarak çevirebiliriz. Açıklaması ise şu. Diyelim ki Bind'da saldırı tarafındasınız. Oyun başında koşarak B long oynamak yerine haritanın her yerine bas kuruyorsunuz. Bir kişi long kontrolünü alıyor, iki kişi Sage'in A'da attığı duvarı kırıyor, iki kişi de hamamdaki orb kontrolünü alıyor. Bu sayede hem takımınıza her el bir orb sağlamış oluyorsunuz, hem de karşı takıma el başı direkt buraya koşuyoruz demek yerine map'in farklı yerlerinde bas kurmuş oluyorsunuz. Bu sayede onlar da hiçbir yerden info alamadıkları için tek bir bölgeye ağırlık veremiyorlar. Bu oyun tarzını zaten profesyonelde bolca görüyorsunuzdur fakat kendi oyunlarınızda biraz bile uygulasanız oyunlarınızın kolaylaşmaya başladığını fark edeceksiniz. Orb kontrol demişken de oyunda bazı orblar gerçekten çok kolay alınabiliyor. Mesela biri saldırı tarafındaki ya da Icebox savunma tarafındaki A orbları. Ya da diyelim ki karşı takımın hepsinin infosu var. Önünüzde bir tane orb var. Rotate atmadan onu almaya çalışın en azından. Bir ulti ile kolayca round değiştirebiliyorsunuz Valorant'ta. O yüzden orbları unutmayalım. Çok fazla orb demiş olabilir. Bir de hemen buraya hem round değiştirebilecek ulti örnek hem de lineup ezberlemenin önemiyle ilgili bir klip bırakayım. İkisinin de oyun içi kullanımını görmüş oluruz.
Kirby, Kirby.
They can't plant.
But we, we shouldn't pick.
I have a
Three there, three there.
All, all, all.
Satchel out. Satchel out.
Good job guys. Evet, bir sürü orb'u topladınız ve siz Sage'siniz. Sage ultiniz geldi sonunda. Bence, bu bence bu arada, Sage'in ultisini ekonomi yapmak için asla kullanmayın. Yani sekiz tane orb harcıyorsunuz. Bir de bir kişi kaldırıyorsunuz. Bunu sadece bir tane Vandal save'lemek için bence yapmayın. Yani en sonunda kullanılan Sage ultileri gereksizdir. Araya garip bir bilgi sıkıştıracağım. Diyelim ki bazı şeyleri çok daha net, parlak görmek istiyorsunuz. Bloom'u açabilirsiniz oyunda. Çok fazla bir F P S etkileyeceğini düşünmüyorum. Fakat diyelim ki Sova oku, zaten arkada görüyorsunuz. Sova okunda çok fazla fark ediyor. Siz de bir yerde arkanızı dönüp o Sova okunu kırmaya çalıştığınız zaman daha rahat görebilirsiniz bunları. Bir diğeri ise peeklerle ilgili olacak. Eğer imkanınız varsa dümdüz peek atmayın hiçbir zaman. Yani niye eşit şartlarda düelloya giriyorsunuz ki? Okunuz varsa okunuzu atın. Flash'ınız varsa flash'ınızı atıp peekleyin ya da yanınızda arkadaşınız varsa double peek atın. Hiçbir zaman dümdüz peek atmanın bir mantığı yok. Yani eşit şartlarda bir fight'e girmenin hiçbir mantığı yok.
Evet, kendi skill'lerinize falan dikkat edin dedik ama şöyle bir şey daha var. Karşının skill'lerine daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de flash'lara. Diyelim ki site içinde oturuyorsunuz, karşıda da Breach var. Eğer siz Breach'in flash atabileceğinin bilincinde olursanız geldiği zaman kafanızı çevirmeniz daha kolay olur. Beklemediğiniz bir şeye tepki vermeniz bilimsel olarak da daha uzun sürdüğü kanıtlanmış bir şey sonuçta. O yüzden sürekli flash gelebilecekmiş gibi tetikte beklemenizde fayda var. Site içinde yapabileceğiniz bir diğer şey ise takım arkadaşınız için baitlemek. Eğer arkadaşınız site içinde kaçamayacağı ama çok da tahmin edilemeyecek bir pozisyonda ise siz site içinde ses yapıp karşı takımın dikkatini çekerseniz takım arkadaşınızı kontrol etmeyebilirler. Bu sayede normalde çıkaracağınızdan çok daha fazla kill çıkarabilirsiniz. Ve hayır, peekleyip ölmenize gerek yok. Hatta ölmemeniz çok daha iyi. Bu sayede karşı takım için hala bir tehdit oluşturuyor olur. Son söyleyeceğim ise bir peek taktiği olacak. Normalde peeklerden çok fazla bahsetmemiştik fakat bunu söylemek istiyorum. Şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Hızlı bir şekilde A D A D yapıp karşı takıma omzunuzu gösterip onları ateş etmeye zorlamak. Buna jiggle peek deniyor normalde. Fakat bunu karşı takımı vurmak için de yapabilirsiniz. O da şöyle. Diyelim ki siz karşı takıma şöyle küçük peeklediniz. Karşı takımın yapacağı şey aim'ini buraya koyup sizin çıkmanızı beklemek olacak. Fakat siz aynı şekilde böyle küçük peeklemek yerine daha geniş peeklerseniz onları vurma şansınız çok daha fazla olur. Çünkü onların aim'leri bu kutunun yakınında olacak. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım oyununuza biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Aşağıdan iki tane bin iki yüz elli V P çekilişlerine katılmayı unutmayın. İlk olarak D C'de açıklanır her zaman gibi. Abone olup like atarsanız da müthiş yardımcı olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.